Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beş'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beş'te yeni serimiz, aslında bu yeni bir seri sayılır. G T A beş modlarına başlıyoruz. Bundan sonra G T A beş modlarını size böyle haftada bir şeklinde ya da ileride haftada iki de olabilir ya da haftada üç de olabilir, hiç belli olmaz. Arttırarak da gidebiliriz, haftada bir de gelebilir. E, modları tanıtacağım. E, modları oynayacağız. E, ayrıca önümüzdeki günlerde, daha doğrusu taşındıktan sonra diyeyim, çünkü şu an hiç vaktim yok. G T A beş ile alakalı manyak bir projeye başlıyorum, onu da söyleyeyim şimdiden. E, böyle. Şimdi bugünkü tanıtacağımız ve oynayacağımız mod nedir? Bu ne diye arıyor? Yürü git. Bugün arkadaşlar ilk temel modlardan bir tanesi olan Trainer'ı kullanacağım. Şimdi Trainer'ın e, indirme linkini arkadaşlar videonun altına koydum. Oradan indirebiliyorsunuz. Şimdi kontrollerine gelecek olursak tek kullanacağımız şey aslında F dört tuşu. F dörde bastığınızda gördüğünüz gibi buradan Native Trainer diye, evet abla bana ezmen hiç hoş değildi. Yani bana çarptın ya, kalbimi kırdın, ah krep. Neyse, şimdi bu trainer sayesinde arkadaşlar istediğimiz neredeyse çoğu şey yapabiliyoruz oyunda. En basitinden hava koşulları. Buradan havayı istersen bulutlu, istersen sisli, İster bu smoke neydi lan? Foggy miydi sisli? Neyse işte her çeşit hava var yani burada. Yağmurlusundan şimşeklisine, temizinden işte doğalın natural. Natural doğal mı oluyor acaba? Enteresan. Snow, kar da yağdırabiliyorsun. Yani burada fırtına da çıkartabiliyorsun. Blizzard dediğimizi zaten biliyorsunuz Blizzard'dan. Burada snow light. Bu ne oluyor abi? Hmm, bu da değişik. Bu yılbaşı herhalde değil mi? Yılbaşı olması lazım. Yani buradan havayı istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani müthiş bir e, özellikleri var. Peki. Şuradan ekstra saniye wind ne oluyor? Bu rüzgarla alakalı bir durum galiba. Ha, rüzgarı kapatıp açabiliyorsun. Bak arkadakiler şu an e, sallanıyor. Buna bastığım zaman yo, yine sallanıyor. Vallahi bir bok anlamamışım ha. Daha fazla sallanıyor galiba. Neyse, bu ne abi? Bunu bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor bir fikrim yok. Buradan havayı değiştirebiliyorsunuz. Zibidi! Evimin önünden geçerken müzik açıyor. Bu World abi herhalde e, hiç denemedim aslında ama Moon Gravity. Burada yer çekimini falan değiştiriyoruz galiba ya. Ana ana. Oo abi. <laughs> Şu gidişime bak ya. O da uçtu gitti bak. Bir daha kapatırsam ne olur? Vaa, ben uçtum. Bir daha açayım. <laughs> Abi o şeyin hani dönüşü, havadaki dönüşü çok hoştu. Moon Gravity'de yer çekimini değiştirebiliyorsunuz. Aydaki yer çekimi haline getirebiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi değişik değişik bayağı bir şeyler var. Şimdi diğerlerini de göreceğiz zaten. Random Cops dediği, bu Random Cops ne ola ki yahu? Rastgele birden peşine polis mi takılıyor acaba?
Random trains. Rastgele tren. Tren. Random bot. Burada böyle ayarlar var. Ee, vehicle'dan zaten hani istediğiniz aracı burada e, spawn edebiliyorsunuz. Şu şekilde zank diye geliyor gördüğünüz üzere. Ee, yani ne istersen bütün araçların hepsi burada emrine A M D abi. A M D. A M D. Şu speed boost. Ha, bu aracı daha da hızlandırıyor galiba ya. Dur bakayım, şunu bir deneyelim. Şöyle bir ne spawn etsek. Ee, otobüs. Oyunda hiç otobüs sürmedim lan. Dur bakayım. Otobüste speed boost oldu mu şimdi? Valla normal gibi mi geliyor? <laughs> Yok lan, biraz daha hızlanmış sanki ha. Vallahi bilmiyorum. Oyunda da ilk kez otobüs sürüyorum galiba. Neyse, dediğim gibi böyle otobüs de çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi F dört tuşu açıyor arkadaşlar. Buradan ee, Paint Random. Ha, bu players, ha, aracın içindeyken aracı şu fix'te tamir edebiliyorsunuz. Ee, bir saniye, şunu bir dakika. Aracın içindeyken mi bu acaba? Speed boost kapalıyken, boost açıkken, kapalıyken, açıkken, kapalıyken, açıkken. Böyle görünmez oluyorsun herhalde. Dur bak, içinden geçiyor deme bana da şimdi. He, geçemiyor, evet. Hmm, bir sürü enteresan enteresan şeyler var. Bu ne ya? Ne? Ha, bu şey emniyet kemeri mi acaba ya? Fix aracı tamir ediyor. Böyle e, paint random'la aracın rengini rastgele değiştirebiliyorsunuz. Peki bunun içindeyken oha, önüme geliyor. Peki önüme spawn edebiliyorum. Weapon kısmı zaten hani belli. Ee, ne isterseniz o geliyor. Şu ne olası ya? Şunu bir deneyelim.
I'm not going to accept the pilot.
Dur bakayım. Ee, bir dakika, hangi tuştu? Ha. E bu değil. Vehicle Rocket neydi abi ya? Vehicle Rocket. Ha, bu güdümlü roket. Lan Vehicle Rocket dediğimde aklıma direkt şey geliyor ha. Böyle roket attığım zaman sanki roket çıkacak gibime geliyor ama. <coughs> Allah. <coughs> Allah bismillah ya Rabbi. Buna bastığınızda da bütün silahların hepsi geliyor elinize arkadaşlar. Dur bakayım lan şuradan bir. Şöyle hepsine bir bakalım. Fire bu neymiş ya? Ha, bundan da var. Bu ne lan? Snowball. Ha, kartopu atabiliyorsun oyunda abi. Heh. Başka ne var? Tabancaların hepsi var yine. Bir dakika, şurada bilmediğimiz bir şey var mı acaba? Ee, yani normal genel olarak.
Yani hepsini bildiğimiz şeyler gibi. Acaba buraya mı geldi falan diyeceğim ama. Vay, oyunda bunu harbiden hiç görmemiştim ha. Şunu yani. Dur bakayım elimde bir göreyim. Harbiden görmemiştim ha. Neyse dur bakalım, diğer şeylere bakalım. Ha, asıl bomba kısımlar da burada aslında. Çünkü buradan bütün hileler mileler hepsini aktif de edebiliyorsunuz. Fast run yaparsam böyle öküz gibi koşabiliyorum. Yani öyle çok da öküzümsü değil ama sonuç olarak hızlı koşuyor. Fast swim zaten bildiğiniz gibi hızlı yüzme. Süper jump'la danazor şeklinde zıplamalar. Ee, yani bu trainer zaten, yani bir trainer'dan ne bekliyorsanız hepsini <laughs> sesi harbiden hoş çıkardı. Şu noiseless ne oluyor abi? Bu arada e, num tuşlarıyla yani e, klavyenin sağ tarafındaki tuşlarla kullanabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ay ne kadar tatlı bir köpek. Polis inmiyor. Polisi yeah, never wanted. Asla aranmazsınız. Bu şu e, aranma seviyesini arttırıyor. Bu düşürüyor. Şu altındaki yani. Add cash para ekliyor anladığım kadarıyla. Aynen öyle olması lazım. Oo süper. Fix player. Adamın canını arttırıyor. Teleport. İstediğim yere teleport olmamı mı sağlıyor? Evet, gördüğünüz gibi ebesini fizanına kadar her yere spawn olabiliyorum abi. Ah, şimdi buradayım. <laughs> İstediğim yere gidebiliyorum yani. Peki asıl bomba özelliklerden bir tanesi. Her şeye oyundaki dönüşebilme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an domuz oldum. Şu anda maymunum. Niye peşimde polis var ya? Peşimdeki polis gitsin istiyorum. Bir saniye, onu da hemen yapalım. Ee, never wanted. Süper. Şimdi. Evet, bir sürü tıs tıs sesi geldi. Ben maymun oldum abi. Selamünaleyküm ya. Ben maymunum ya. Ve süper zıplayabilen bir maymunum. Süper zıplayabilen, süper koşabilen harika bir maymunum ben. Abi beş yıldız gitti diye kulağımızı bu ses bizim yalnız mahvetti ya. Dur bakayım. Ee, ha, oh Allah'a şükür, tamam. Buradan hemen başka bir yere teleport olursam kurtulabilirim diye tahmin ediyorum. Şöyle. Şuraya. Ha, marker seçtiğin yere teleport edebiliyor seni. Vay, o da güzel ha. Neyse şunu hop hop hop. Tamam, bu da gitti. Tamam. Şu an ben abi süper güçleri olan harika bir maymunum. Bunun farkında mısınız? Abi hızlı yüzme de koyayım mı maymuna? Ya ben çok tatlı bir maymun oldum ayrıca ha. <laughs> Evet abi, süper maymun öldü. Yani süper maymundum o kadar ben. Niye öldüm ki? Harbiden süper süper geziyordum ortalıkta ha. Neden böyle oldu ya? Neyse dur abi. Şimdi süper maymun güçlerimi de kullandığıma göre başka güçlerimi de kullanabilirim. Hangi kahraman olalım mesela? Süper hindi, süper tavuk, hepsi var. Hindi var mı oyunda bilmiyorum ama. Dur bakalım, F dörde basalım. Ee, skin changer. Buradan süper inek olabilir miyim ben? Evet, ben şu an bir ineğim abi.
Ve mö diyebiliyorum. <laughs> Mö de diyebiliyorum. Selamun aleyküm. Ama hoş olmadı yani, bir ineğe yakışmayan hareketler. Memelerime bak, kocaman memelerim var. Bir de ölümsüz olamıyor muyum ya? Ölümsüz olmadı. Ben şu an ölümsüz değil miyim zaten?
This is America, the product of an empty
Neyse dur bakalım, başka ne var burada?
I guess I'm an empty man.
Oo, kurt muyum ben? Tarkan oldum herhalde. Bu kurt galiba değil mi ya? Yani kurda benziyor. Fiş, fişe dönüşmeyelim. Şimdi suda olmayınca büyük ihtimalle problem çıkar. Aa, süper tavukum ben. Artık ben Los Pollos Hermanos oldum. Süper bir tavuğum. <laughs> Abi uçmaya çalışıyor bak. Amanın, amanın ürü diyor, uçmaya çalışıyor. Neyse dur şuradan karşıya geç. Aa! Abi ayıptır sizin yaptığınız ya. Oblivion'a düşüyorum ya. Tavuk ezilir mi ya, günahtır ya. Ya keşke şu God modu doğru düzgün yapabilselermiş. Yani tam olarak God mod değil, ölüyorum çünkü ya. Neyse tavuğa da dönüştük. Yani demeyin artık tavuğa da dönüşmedin diye. Burada başka neler var? Ee, Michael Franklin. Ha böyle kedi var. Kartal. Kartal mı Şahin mi? Aha vallahi uçuyorum ha. E uçmuyorum. Hani bir yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Abi bildiğin lak diye çakıldım ya. Harbiden ayıptır günahtır, böyle bu kadar zor yapılmamalıymış. Dur lan, nasıl uçacağız Şahin'le? Aha. Aa evet tamam, şimdi çözmüş bulunmaktayım. Aa sıçabiliyorum. Bir Şahin olarak em ya da kartal mıyım Şahin miyim onu da bilmiyorum. Eagle'dı değil mi Şahin? Hawk kartal olması lazım. Sıçma görevimi yerine getirmeliyim. Bir saniye. Hemen şurada birilerinin üstüne sıçmalıyım. <laughs> Yani bir kuş olarak en büyük görevim bu olduğunu düşünüyorum abi. Bir dakika, şuradan birinin kafasına sıçmayı istiyorum ya. Harbiden istiyorum bunu yani. Oo süzülebiliyorum, görüyor musunuz? Evet abi böyle hızlanıyorsun. Aa dikkat. Ha. Shift'ten elimi çektiğim zaman süzülmeye başlıyor. Evet. Pekala. Peki nasıl ineceğim? Ha böyle döne döne ineceğim ha. Gerçek kuş gibi. Vay anasını be. Acaba ne kadar yükselebiliyorum ki? Oğlum sıçması çok güzel değil mi sizce? Baba. Ha çok tatlı sıçıyorum ya. Tamam süperim. Ama ben nasıl ineceğim ya? Allah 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 Allah. Abi şurada bir yere inebilir miyim lütfen? Müsait bir yerde Kartal Bey. Şu atın üstüne mi insem? Şöyle müsait bir yere.
Aha Allah. Evet abi. <laughs> Yani havada dönüşme olayı olduğu için aslında abi bunu dönüşüp yani ölmese direkt dönüşse ve normal insan olsa çok hoş olurmuş ya. Neyse dur bakalım başka neler var. Evet burada kedi var. Hmm, bir sürü şey var abi. Annem miyav. Oha kendini kaşıyor. Miyavlamıyor mu lan? Kartal, karmonat. Bu, bu da değişik bir kuş yine. Crow. Bu da böyle tip bir şey. Dolphin ee, şey balık bu. Buna dönüşmeyeyim. Şu da balık da şu da balık mı? Anam bu ne tatlı bir hayvan lan böyle. Abi yürüyüşü çok sempatik değil mi sizce de yani? Dur lan havada bir şeye dönüşsem ne olur ki? Havada domuz oldum.
Totally have to take a picture.
Rat neymiş lan? Aa fare bile oluyorum. Her şey olabiliyorum ha. Alien mı? Oba. Ha sadece böyle kostümünü giyebiliyoruz peki. Beach. Oo beyler. Beyler. Aa bir sürü karıya değişiyor. Karı da olabiliyorum. Bodybuild. <laughs> Çok çirkin değil mi ya? Hey, business. Business iş adamı ha. İş kadını daha doğrusu. Downtown. Evet downtown'lıyım şu an. Ulan her şeyi yapmış ya adamlar. Turist. Evet koca götlü oldum arkadaşlar. O sevmediğimiz koca götlülerden biriyim artık. Hindistanlı mı? Hmm, yok maçitori. Neyse tamam abi dur bakalım. Epsilon. Oo bir dakika yanlış bir kara oldum. Hipster oldum dur. Evet Epsilon tarikatından da birileri olabiliyorum abi. Fitness. Golfçü. Ulan her şeyi koymuşlar ya. Bu arada arkadaşlar kontrolleri söyleyeyim. dört sola, anayın altı sağa, iki aşağı yani. dört pardon sekiz de yukarı. Yani bu işte ileri geri gitmek için şu şekilde iki ile sekizi kullanıyorsunuz. Sağ solda dört sekiz. Pekala. Burada her şey var ya.
Hey, Rocco, it's me.
Hey Rocco. Bu ne lan?
I had the worst last night.
Bu da oldu. Paparazzi de olabiliyor. Her şeyi koymuşlar adamlar buraya. Dur bakayım şöyle bilmediğimiz bir şeyler var mı acaba?
Totally just this guy I just met.
Hmm.
The charitable
Travesti mi?
Ha ha.
<laughs> Geçen bölümde bunlara denk gelmiştim ya.
I don't have a
Abo daldaşak beyler. Beyler daldaşyam. Ay anasını arkadaş ya. Daldaşak kara olsaydık bari. En azından bunlar olmasaydık ya. Ee, dur bakalım şunlara bakalım. Hmm. Bu, bu ne biçim bir tip la? Vay anasını ya.
Yani bunlar sahil tipli elemanlar. Buradan gay mi?
God, you'll never.
Bunlar gay mi şimdi? Oğlum bu herif gay'e benzemiyor. Burası gay ya.
It's supposed to get really like I'm gonna kill I was applying some rouge to his.
Ha şu biraz havası var. Evet bunda var. Jet ski. Ha jet skici lavuk oldum şu an. Peki e abi her şey olabilir. Jigolo mu? Jokolo lan, jigolo değil. Niye aklım direkt oraya gitti ya? <laughs> Runner koşucu. Bu koşucu değil mi? Pezevenk bildiğim. Böyle koşucu mu olur arasına? Dur bakayım burada aradığım şeyi aa, bulabilecek miyim acaba? Şu neymiş? E bu adamın ortası yok. Adamın şeyi yok beyler. Çok yaşa abla, sen de hapşurdun demin. Janitor. Ha amma hapşuruyorsun ne ya sen de? Deniz Friend bilmem ne. Güzel kar oldum ha. Neyse Ortega. Ariel Ortega vardı Fener'de bir tane. Bunlara dönüşmüyor. Buna dönüştü pekala.
Living by the sea is nice.
Stripper. Ah aradığımı buldum.
We say ocean, but we say sea.
Evet. Peki bunların hangi halleri olabiliyor? Yani bu stripper'ın... Dur bakayım şu. Ha böyle seçenekler var. Vay anasını ya.
I remember when garbage men still spoke English.
Bu arada oyundan atma gibi bir durum olmuyor arkadaşlar. Sadece şöyle bir şey oldu demin. Mesela karadayken bir deniz canlısı olursanız problem çıkabiliyor o zaman. Ee, bayağı bir şey var ya.
Say I have to push the
Dom ne lan? Ha bu dom, bu manyak, tamam.
now.
Burada gördüğünüz gibi her şeye dönüşebiliyorsunuz. Yani oyunda ne var ne yok. Yaşlı adam olayım abi. Evet ben koca götlü bir yaşlı amca oldum şu anda. Vay be. Adamlar yapmış ulan. Daha bunun gibi ne şeyler yamalar var. Oo, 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 oo. Güzel güzel güzel. Families ne lan? Yok amına. Neyse dur bakalım. Evet bir tuş basılı kaldı galiba. <laughs> Stripper! Aman Allah'ım! Aman Allah'ım, aradığım şey mi acaba? Evet abi bunlara da bulabiliyorsunuz yani. <laughs> Yani ne istersen hani oyunda bulunan karakterlerden ne varsa bulabiliyorsun. Yani tek ihtiyacın olan buradan bakmak abi. Vay anasını ya. Aynen hepsi var lan. Marina marina bilmem ne, postal mostal. Vay be. SWAT. SWAT oldu mu lan? Miranda mı? Miranda. Meh, meh. Ya bir de bu modları kurarken biraz dikkat edin arkadaşlar. Bu ne lan, bu bildiğin. Şuna bak, tecavüzcü coşkun gibi bir şey mi ha? Bu modları kurarken arkadaşlar yedek almayı unutmayın. Bir dağılırsa gidiyor çünkü baştan indiriyor oyunu. Ki yani bizzat bunu yaşamış birisi olarak. Başka bir mod kurmaya çalıştığımda patlamıştı bunda. Aa, bundan oldum. Ya bir mod var. Bunların... Obo. Ya şu an modu açtım yanlışlıkla zannettim. Bu dayının güçleri müşteri oluyor. Ananın. Evet.
Ee, galiba o dayının güçlerini ben kurmuşum galiba beyler. Evet, bir şeyler oluyor ama dur bakalım. Ee, şimdi bu modun şöyle bir olayı var arkadaşlar. Bu herif çok güçlü oluyor bu modda. Ee, ve uçabiliyor, lazer mazer atabiliyor. O modun e, ama gamepad gerektiriyormuş galiba şu an için. Ben de gamepad'imi getirmemiştim Isparta'dan gelirken. O yüzden o modu e, bekliyorum açıkçası. Yani ama o modu tanıtacağım size. Güzel, bayağı bir güzel oluyor. Çok güzel özellikler oluyor hatta. Anayın. Bir dakika dur, şuralara bir dalayım. Gelin lan. Dur şuna vuramadım. Oh. <laughs> Yalnız üstümde kaldı abi ya. Bir dakika, bir şeye dönüşürsen bir şey... Daha altından attı beni, ne kadar güzel. Sen kime dalıyorsun amca? Önce bundan bana bir söz ver. Bana bundan bir haber ver yani. Oo, felaket güçlüyüm ha. Dur ya, şu polisi peşimden yollayayım da. Ha, using default motel skin diyor. Sapıtmış. Peki. Yalnız ben süper kol gücünü aşmış mıydım ya? Süper jump falan var ama. Neyse, bilemiyorum. Ee, vehicle. Buradan bütün araçların hepsini görebiliyor muyuz? Acaba hani bütün hepsi mi acaba? Ki bütün hepsi gibi duruyor ama. Evet, hepsi var abi ya. Ne, ne ararsan var oyundaki yani. Maşallah maşallah. Wow. Güzel güzel. Ne yapalım? Şunda bir... Ama sen şimdi kaşındın yani, beni bu şekilde düşürmek hiç hoş olmadı. Sana bir tane vuracağım abla. Aa, vuramadım lan. Dur şuna bir peşinden gideyim de vurayım dur. Lan dur lan. Durmadı. En iyisi şuna geçireyim dur. O otobüse. Otobüs. Otobüs. Aa, otobüs. Hayır. Hayır gitme otobüs. Lütfen kaçma. Otobüs gitme. Gitme otobüs. Oo, bir dakika ya, şu bir şeyi bir daha bir deneyeyim de. Weapon. Pardon. Weapon. Şimdi abi. Vehicle Rocket. Bu nedir? Vehicle Rocket. Explosion biliyor. No, no, no. Hmm, bir dakika. Get all weapon. Pardon. Şu aleti niye kullanamıyorum ya? Explore... Bir dakika ya. Hepsini bir deneyelim. Abi onda bir iş var bence ya. Bu neydi? Ha, bu buydu. Yok abi ya.
Ulan heves ettim onu ama kullanamayacağım herhalde. Ya şey, bir tane mod vardı, acaba o mod bunun içinde mi diye merak ediyorum da olayı şu. Ee, siz ateş ettiğinizde araba çıkıyor abi. Yani değişik bir şeydi o da. Ben odur diye tahmin ettim ama o değil galiba. Neyse işte bu şekilde bir mod bu arkadaşlar. Ee, bunu kullanırsanız oyununuzda trainer olmuş oluyor yani. Yani e, size kolaylık sağlayabilir. Önümüzdeki bölümlerde e, çok daha değişik, çok daha komplike, e, çok eğlenceli modları bulacağız. Onlara da bakacağız. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.